Merhabalar, bugünkü aracımız 2012 model Mercedes GLK 220 kasa diye adlandırılan araç modelimiz. Aracın orijinal ekran kısmını sökerek 12.3 inç boyutunda yeni bir yapı oluşturduk. Yaptığımız işlem şundan ibaret. İlgili ana ünite NTG 4.5, bunun konnektör yapısını girdi çıktı soketle yukarı taşıyoruz. Bu girdi çıktı soket hem alttaki ana ünitenin çalışmasını sağlıyor hem de bizim yeni takılan sistemin çalışmasını sağlıyor. Kullandığımız özel bir CAN bus interface var. İlgili kısmın arkasında herhangi bir ortada gözükmüyor. Bu kullandığımız CAN bus interface direksiyon kontrollerinin hem var olan sistemde hem de yeni sistemde çalışmasını sağlıyor. Yine aynı zamanda aracın kendi bilgilerinin cihaz takılmaktan önceki bilgilerini de ekrana taşımış oluyor. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi yine buradaki joystick yapısı hem var olan sistemde hem de yeni takılan sistemde de joystick yapısı çalışmış oluyor. Aracın böyle konfigürasyon bilgilerini ekrana taşımış oluyor, kapı açma gibi. Yine video içerisinde göstereceğim geri görüş kamerasında da trajektör seyrini de sağlamış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2012 model Mercedes GLK 220 kasa kodlu aracımız. Var olan orijinal sistemi NTG 4.5, ilgili 4.5 ekranını çıkarıyoruz. 12.3 inç ekran yapıyoruz. Mukavemeti yüksek bir şekilde özel bir çerçeveyle konumlandırıyoruz. Sistem nasıl çalışıyor? Öncelikle aracın kendi sisteminden başlayalım. Var olan halihazırdaki orijinal sistemi buradan çalışmış oluyor. Radyo kısmına geçelim. Radyoları yine direksiyon simidin sol taraftaki tuşlar orijinal sistemi kontrol ediyor. Buradan radyo geçişlerini de yapabiliyoruz. Şu anda orta kadranda geçiyor. İlgili kısımda da görüyorsunuz. Yine direksiyonlar çalışmış oluyor. İlgili ikona dokunduğum zaman da bizim sistemin arayüzüne geçmiş oluyoruz. Burada da cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. İlgili ikona dokunduğumuz zaman Apple CarPlay'in kablosuz ekranına ya da Android telefonlar kurduğumuz zaman da Android Auto'yu kablosuz olarak sisteme taşımış oluyor. Şöyle Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini de gösterelim. Biraz önce dikkat ettiyseniz radyo kısmına geçmiştim. Orijinal sistemde ses otomatik geliyordu. Şimdi ise bizim arayüze geçtiğimiz için bizim sistemin sesi aracın sistemine otomatik yansımış oldu. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma çalışıyor. Yine joystick yapısı aracın şarkı geçişlerine imkan tanıyor gibi. Geri tuşta yine return olarak çalışmış oluyor. Apple CarPlay arayüzündeyiz. Bas konuş. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü bulutlu ve sıcaklık
Gibi kullanıcı direksiyon simidindeki bas konuşu da efektif olarak kullanmış olacak. Çağrı geldiği zaman telefon açma ve kapama tuşları da çalışıyor. Onunla ilgili de bir örnek yapalım. Bağlı bulunan Apple telefonu arayarak işlemi yaptıralım. Bu detayları neden anlatıyorum? Aracın var olan sisteminden Herhangi bir ödün vermeden telefon açma ve kapama tuşu da çalışmış oldu. Aracın var olan sisteminden herhangi bir ödün vermeden sistemi tamamıyla konfigüre etmiş olduk. Apple CarPlay ve Android Auto görüldüğü gibi kablosuz çalışıyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtmada yine ilgili uygulama üzerinden kablosuz çalışmış oluyor. Sizi bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde hem satın alma imkanı tanıyor hem de var olan sistemde farklı seçeneklerde kullandırmış olabiliyor cihazın altyapısı. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Aracın var olan sistemindeki biraz önce gösterdiğim gibi kendi ana ünitesine geçip radyo isminde radyoyu da kullanabiliyorsunuz ya da bizim cihaz üzerinde de radyo kullanıma imkan tanıyor. Yeni sistemde de yine RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Şu anda Virgin Radyo dinliyoruz. Virgin olarak kaydettik. 18 adet istasyonda bu şekilde kaydedilmiş olabiliyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, harici mikrofonumuz ilgili kısma çektik ve cihazın üzerindeki ilgili kısımda çok ince bir noktada gözüküyor. Bu mikrofon yapısı üzerinden telefonla görüşme kalitemiz de en üst seviyeye çıkmış olacak. Halihazırdaki aracın kendi Bluetooth altyapısını kullandırmıyoruz. Doğal olarak ikinci bir mikrofon çekmek zorunda kalıyoruz. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon. İlgili GPS sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra bir tablet mantığında düşünün. İnternet ağlarını açıp internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık Play Store hesabı üzerinden kurulmuş ya da kurulacak birçok uygulamaya da erişim sağlamış oluyor. Bu nedir bu uygulamalar? Google haritalar olabilir, Yandex ya da farklı uygulamalarda sorunsuz bir şekilde kullanıcı aracında kullanmış olacak. Üçüncü tür navigasyona örnek ise Apple CarPlay üzerinden internet paylaştırdığım için doğal olarak kablosuz CarPlay kesti. Şu anda tekrar Apple CarPlay'e bağlanmak için ilgili ikona dokunacağım. Birazdan CarPlay'e bağlanmış olacak. CarPlay üzerinden de Apple'ın kendi haritası, Yandex, Google Maps ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Yandex'te şöyle bir detay var. Ülkemizde Yandex'i Apple CarPlay ya da Android telefonlarda Android Auto üzerine kullanmak için Yandex Plus üyesi olmak lazım. Şu anda Apple'ın kendi haritası ya da Google Maps'i yine buradan kullanmış olacak kullanıcı. USB konnektörlerini torpida içerisinde çektik. Bu USB konnektörlerine takılacak flash bellek üzerinden müzikler ya da videolar açabilir. Yine klasör seçimleri yapabiliyoruz. Burada da direksiyon kontroller sorunsuz çalışır. Şöyle yine joystick'te şarkı atlatma imkan tanıyor. İlgili joystick yapısı ya da ekrandan da değiştirebiliyoruz zaten. Aynı USB konnektörleri üzerinden videolar da açabiliriz. Yeri gelmişken belirtelim. Cihazımız 1920'ye 720 formatında, 1920 yatay dikey formatında 21'e 9 formatı diye geçiyor. Yani 1920 yatay, 720'de dikey satırda çözünürlük parametreleri. Android işletim sistemi var önümüzde. İlgili Play Store hesabı oluşturulduktan sonra bu hesap üzerinden kurulmuş ve cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık YouTube ya da birçok içeriği de erişim sağlamış olacak kullanıcı. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor.
Kullandığımız kamera analog HD bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Trajektör desteği de sistemde çalışmış oluyor. Boş yere ileri vites aldık. Otomatik devreden çıkmış oldu. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman TS18 platformu bu işin en stabil platformu. Cortex'in A55 işlemcisini kullanıyor. 1.6 GHz hızında ve 8 çekirdekli, 4 GB RAM, 64 GB da dahili hafızası var ürünümüzün. Biraz önce de bahsettiğim gibi cihazın 1920'ye 720 ekran çözünürlüğünde. Ürünümüz full netcom cihazdır. İnternet paylaşımı yapıldıktan sonra bir akıllı telefonlarda olan server yapısına bağlanıp algılama güncelleme yapabiliyor. Yani sistem iyileştirmelerinde cihaz kendi başına yapabilme yeteneğine sahip. Aracımız 2012 model Mercedes GLK 220 kasa, NTG 4.5 altyapısındaki ana ünitesini çıkararak ekran yapısını 12.3 inç boyutuna kavuşturmuş olduk.